Selam Freddy. hey Bonnie. Freddy gördün mü? Ee, sam kostümü kostümünü giymiyor yine. <laughs> Pff, biliyorsun yani onu. Evet. Her halükarda bulacağız onu. Sadece Freddy'nin maskesini takıyor olması sorun. Gördüğün gibi yani hiçbir yerde yok yani neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela. Güvenlik! Senin o kaçını tekmelemeye geliyorum pislik herif! siktir gözüm yandı Bir saniye güvenliği mi gördün? Evet işte güvenlik orada ya Hayır bu sadece Freddy Hayır hayır yine o şeyi yapıyor Freddy maskesini takmış Biliyorsun senin taramını engelliyor Oh yandım bu oh. Eğer o Freddy ise neden gözüme ışık tutuyor lan anlasana işte Belli ki onu korkutuyorsun Korkutuyor muyum? Ah, senin o gözlerine uyuyacağım. Farsi, sakin ol. Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum. Anladın mı? Balon boy, bana destek çıkar mısın? Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun avataryalarına sokmak. Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen seni beynini uçururum. Ee, o sadece bir oyuncak. Ah, ama bu kadarı yeter. Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz değil mi? Ha? Ya çok güzel, şimdi odada iki tane Freddy var. Havalı. Bonnie senin beynini sikeceğim ama. Bir dakika ya, ne oluyor la burada? Güvenliği arıyoruz. La güvenlik bu, bu. Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yanıyor. Aa yok artık, Freddy sensin. Hey, nereye gidiyorsun? Sikellerim. Neyi kafa karıştırıcı, tam anlamadım. Aa Bonnie. Ya dur, bir dakika, saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Mangle, saat kaç? Eee, 5.59 5.59 mu? Hı? İşte, güvenlik burada! Güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik mi? Aman tanrım! Hayır, hayır, ben Freddy'im ya! Ben, ben Freddy'im ya! <laughs>